Aykut İnce teşekkürler. Michy Batshuayi Fenerbahçe'nin yeni forveti dakikalar sonra burada kapıdan çıkış yapacak. Artık son işlemler tamamlanıyor. Hazırlıklar tamamlandı. Batshuayi Fenerbahçe yönetimi, Fenerbahçe yöneticileri ve Fenerbahçe Başkanı ile birlikte İstanbul'a geldi. Dediğimiz gibi dakikalar sonra da buradan çıkış yapmasını bekliyoruz. Bir hareketlilik başladı. Biz de artık oyuncunun ilk görüntülerini çok kısa bir süre sonra sizle paylaşıyor olacağız. Artık son pasaport kontrolleri yapılıyor. Dediğimiz gibi burada içeride de heyecan artmış durumda. Bekleyiş devam ediyor. Fenerbahçe bu sezon bir başka transferini gerçekleştiriyor Michy Batshuayi ile birlikte. Evet, şu anda biz gördük, birazdan kamera açısına da girecek ilk görüntüler. Michy Batshuayi şu anda pasaport kontrolünde geçti. Yanında yönetici Selahattin Baki var. Dakikalar sonra, saniyeler sonra burada olacak, ekranların karşısında olacak
Çok teşekkürler. Sana ve Lütfü Özel'e iyi yayınlar diliyorum.
Michy Batshuayi.
Şu anda Michy Batshuayi İstanbul'a iniş yaptı.
Fenerbahçe forvet transferini çok uzun zamandır bekliyordu.
Beraber şu anda Sarı Lacivertli Kulüp'ten yöneticiler de Belçikalı golcü için havalimanında
Ve bu transferi aslında son günlerde hareketli saatler yaşandı. Fenerbahçe yetkilileri Serdar Azmun için İngiltere'ye gitti.
Batshuayi şu anda görmüş olduğunuz
Fakat o transfer gerçekleşmedi. Ardından Batshuayi'nin de dün Nottingham Forest'ta transferi gündeme gelmişti.
ve
Bu transferde
Batshuayi
bu transferde
Sarı lacivertli kulüpte diyebiliriz.
yine evrak işlerinin yetişmemesi sebebiyle yetişmedi ve daha sonra bu sabah saatlerinde taraflar her konuda anlaştı ve Michy Batshuayi özel uçakla birlikte İstanbul'a gelmiş oldu. Sarı lacivertlerin yeni transferi dediğimiz gibi şu anda salonda duruyor. Pasaport kontrolünü geçti. Dakikalar sonra, saniyeler sonra buradan çıkış yapacak Fenerbahçe'nin yeni forveti Belçikalı oyuncu Michy Batshuayi. Geçtiğimiz yıl Beşiktaş forması giymişti kiralık olarak. Aslında gol sayısı iyi seviyedeydi ama kaçırdığı pozisyonlarla da dikkat çekmişti. Yine de Fenerbahçe taraftarını heyecanlandıran bir isim oldu. Chelsea form Chelsea'nin oyuncusu Michy Batshuayi daha önce kariyerinde birçok farklı kulüpte forma giydi. Dortmund gibi kulüplere, Crystal Palace gibi kulüplere kiralandı. Geçtiğimiz yıl Beşiktaş'taydı ve Fenerbahçe oyuncuyu üç milyon euro civarında bir bonservis bedeliyle satın aldı. Artık son işlemlerin tamamlanması için kulüp binasına geçilecek. Dediğimiz gibi bekleyiş sürüyor. Burada dakikalar sonra Michy Batshuayi, evet, şu anda oyuncu çıkış yapıyor. Michy Batshuayi çıkış kapısına doğru yöneldi. Biz de artık onu bekliyoruz. Kendisinden e, açıklama alabilecek miyiz? Selahattin Bey yanında, Fenerbahçe yöneticisi Selahattin Baki yanında. Herhangi bir açıklama olmayacak gibi gözüküyor. Fenerbahçe'nin yeni transferi Michy Batshuayi yönetici Selahattin Baki ile birlikte kendisini götürecek araca geçiyor. Batshuayi de evet şu anda kendisini götürecek araca bindi. Kulüp binasına geçecek. Herhangi bir açıklama vesaire yapılmadı. Fenerbahçe Kulübü transferin tamamlanmasını ardından oyuncuyla ilgili açıklamalar vesaire de gelecektir. Dediğimiz gibi üç milyon euro bir bonservis bedeli civarında bir bedelle e, takviye iyi gerçekleştirdi Fenerbahçe. Oyuncuya da hemen çıkış öncesinde herhangi bir açıklama yapmaması, yapılma, yapmaması yönünde telkinde bulunuldu. Sarı lacivertler böylelikle forvet transferini tamamladı ama on yedi yabancı oldu. Fenerbahçe'nin Novak'ı kadroda düşünmediğini söyleyebiliriz. Bunun dışındaki oyuncuları bir şekilde kullandı. Jesus kullanıyor ama artık Sarı lacivertlilerin
Batshuayi
en az üç yabancıyla yollarını ayırması gerekiyor. Bunlardan biri Novak olacak ama diğer iki isim ki birinin Jesus kullanmasına rağmen Lemos olmasını bekliyoruz. Kameraman arkadaşım Mehmet Tekin size bu görüntüleri aktarıyor. Arabanın içerisinde Michy Batshuayi, dediğimiz gibi
yirmi beşte gol kaydetti.
Fenerbahçe, Lemos, Novak ve bir isim daha gözden çıkarılması söz konusu olacak, zorunlu olacak. Hatta şöyle söyleyelim, bu isimler için Rossi ismi geçiyor ama o da dün buradaki mutlu günlerine dair bir gönderme yaptı. Novak da ayrılmak istemiyor, Lemos da ayrılmak istemiyor. Fenerbahçe'den de tek taraflı fesih haberleri görebiliriz önümüzdeki günlerde. Fenerbahçe Michy Batshuayi transferini tamamladı. Böylelikle forvet sayısı yeniden beşe yükselmiş oldu. Jorge Jesus çift forvetle oynayacağını ve iki forvet gerektiğini, beş forvet gerektiğini ifade etmişti. Evet, Fenerbahçe'nin yeni transferi Michy Batshuayi'yi taşıyan uçak buraya geldi. Şu anda da havalimanından ayrılıyor. Kameraman arkadaşım Mehmet Tekin size bu görüntüleri aktardı. Biz de buradaki yayınımızı noktalamış olalım ve sözü tekrar stüdyoya bırakalım. Aykut İnce.
Teşekkür ediyoruz. E, genelde o bölümde böyle taraftar kalabalık görürdük ama saat kaç? on beş otuz yedi. E, çok fazla taraftar göremedim. E, herhalde bir statta falan yaparlar mı bir imza töreni bilmiyorum ama.
Ya öyle bir imza töreni olacağını sanmıyorum.
Ha, bir o bölüme taraftar da alınmıyor gerçi de.
Ee, tabii evet evet.
Oraya taraftar da alınmıyor gerçi de.
Şey e, ya tabii şimdi bu bu transfer çok öyle büyük bir coşku oluşturmadı Fenerbahçe'de. Yani e, bakıldığı zaman biraz önce de e, programın ilk dakikalarında da ifade ettik. E, daha büyük beklentilerin olduğu, e, daha büyük yıldızların işte Fenerbahçe'ye transfer olacağını bekleyen bir e, taraftar e, kitlesi vardı. E, sonuç itibariyle biraz önce oyuncunun kariyer grafiğini ekrana getirdiniz. Yine getirebiliriz onu. E, oldukça önemli takımlarda oynamış marka bir isim. Ama işte Beşiktaş'tan ayrılık süreci, Beşiktaş'ta e, işte yaşadığı, eleştiri aldığı noktalar, arkasından e, Fenerbahçe'nin işte Maxi Gomez'le uzun zaman iletişim halinde olup bu transferi bitirememesi, Trabzonspor'un devreye girerek Maxi Gomez'i getirip imza attırması, e, karşılanması ve arkasından e, Fenerbahçe'nin de e, işte e, kimin kapısından dönmüştü dün gece? Belge olmasaydı imza alıyordu.
Nottingham Forest.
Nottingham imza atacakken bir fırsat transferi olarak görüp e, oyuncuyu bugün apar topar Türkiye'ye getirmesi.
Orada ama
E, çok ekonomik olarak ekonomik olarak iyi bir transfer bence olmuş.
hızlı davranmış Fenerbahçe.
Çünkü herhangi bir bedeli yok.